Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just took the lean in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
Evet arkadaşlar, C plus plus derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu dersimizde sizlerle beraber C plus plus'ta değişkenleri göstereceğim arkadaşlar. Değişkenler nedir? Öncelikle bundan bahsedeyim sizlere. Değişkenler bir mesela a eşittir beş olsun arkadaşlar. Bu beşi a cinsinden tanımlamamızı sağlayan belli başlı birkaç komut vardır arkadaşlar. Bu kodlara girerekten bu değişkenleri farklı bir şekilde göstermemizi sağlayacağız arkadaşlar. Öncelikle bunu göstermek için C plus plus kütüphanemizde yazarak başlayalım. Include iostream yazarak kütüphanemizi tanımlıyoruz. Using namespace std diyerek int main diyerek fonksiyonumuzu tanımlıyoruz arkadaşlar. Daha sonra süslü parantez açıp return sıfır diyerek iskeletimizi oluşturuyoruz arkadaşlar. Daha sonra bu fonksiyonun içine değişkenlerden ilki olan string değişkeniyle başlayacak olursak arkadaşlar. String değişkenine mesela a diye bir değişken tanımlayalım arkadaşlar. Burada, e, bir yazıyı, o ekrana yazılacak yazıyı kısa bir halde yazdırmamızı, hani o komut olarak çağırmamızı sağlayacak. Mesela a eşittir ne olsun? Tırnak içinde C plus plus programlama üçüncü ders olsun arkadaşlar. Daha sonra cout komutuyla bu komutu çağıralım arkadaşlar. Yani a ifadesini komut, e, tanımladığımız C plus plus programı üçüncü ders ifadesini çağıralım arkadaşlar sizlerle beraber. Tabi bunu çağırmadan önce kaydetmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ne diyelim mesela değişkenler nokta C P P olsun arkadaşlar. Bu nokta C P P önemli. Çünkü C plus plus üzerinde çalıştığımız için arkadaşlar nokta C P P olarak, yani C P P olarak kaydetmemiz lazım. Eğer C üzerinde çalışsaydık da nokta C yani nokta C olarak kaydetmemiz lazımdı arkadaşlar. Nokta C P P olarak kaydettikten sonra programın derleyip çalışmasını bekliyoruz ve ekrana göreceğiniz üzere C plus plus programlama üçüncü ders olarak yazdırmış oldu arkadaşlar. Bu şekilde veya bunu mesela, e, tek bir ifade değil, mesela A B C bir iki üç diyelim. A B C bir iki üç, A B C bir iki üç diyerek de tanımlatabiliriz arkadaşlar. Mesela göreceğiniz üzere gene aynı şeyi tanımlamış oldu. Yani illa tek bir karakter yazmanıza da gerek yok. Sayı, karakter karışık bir şekilde de çağırabilirsiniz arkadaşlar. Ama genellikle hızlı bir şekilde program yazmamız sağlayacağı için tek bir karakter kullanıyoruz arkadaşlar. O yüzden A veya B diyerek de çağırabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde tanımlamış olduk arkadaşlar.
Bir diğer değişkenimiz ise integer değişkeni arkadaşlar. Mesela integer değişkeninde ne? Tam sayılarda kullanılıyoruz genellikle bunu arkadaşlar. Mesela integer a diyelim, b diyelim ve c diyelim arkadaşlar. Daha sonra nokta virgül dedikten sonra a eşittir beş olsun mesela. B eşittir on beş olsun. Ve C eşittir kaç olsun? yirmi beş olsun diyelim arkadaşlar mesela. yirmi beş dedikten sonra bunları cout diyerek tek tek çağıralım arkadaşlar. Tırnak içinde mesela A değerini göster diyelim. Daha sonra küçüktür küçüktür işaret koyup bu komutu çağıralım arkadaşlar. Bunu da bu şekilde tanımlıyoruz arkadaşlar. Oraya çağırmış oluyoruz arkadaşlar. Daha sonra buraya endl diyerek bir alt satıra geçmemizi sağlıyor arkadaşlar. Endl, endline komutu. Daha sonra bunu kopyalıyoruz. Buraya çağıralım diyelim. Hop, biraz fazla çağırdık. Bunları tekrardan çağıracak olursak arkadaşlar bu şekilde üç tane çağırdık ve bunları değiştirelim. B, C, B ve C değerini gösterecek olursak göreceğiniz üzere Türkçe karakter yok arkadaşlar. Hepsi İngilizce karakter çünkü Türkçe karakteri program algılamıyor. Bu şekilde yazdıktan sonra bunu çalıştıracak olursak arkadaşlar, bunun bekliyorum yazmasını. Evet. A değerini göster beş, B değerini göster on beş, C değerini göster yirmi beş olarak yazmış oldu arkadaşlar. Daha sonra bir diğer değişkenimiz ise mesela neydi? Float değişkeni vardı arkadaşlar. Float değişkeni ondalıklı sayılarda, yani virgüllü sayıları kullanmamızı sağlayan komut. Mesela ne olsun? beş nokta beş olsun. on beş nokta on beş olsun. yirmi beş nokta yirmi beş olsun mesela arkadaşlar. Bunları bu şekilde yazdıktan sonra tekrardan çalıştır diyoruz arkadaşlar. Ve göreceğiniz üzere beş nokta beş, on beş nokta on beş, yirmi beş nokta yirmi beş olarak yazdı arkadaşlar. Ha bunu integer'la tanımlayamaz mıydık? Görelim arkadaşlar. Hani ondalıklı virgüllü bir sayı integer'la tanımlayamaz mıydık? Görüyoruz arkadaşlar. Bu şekilde virgülden sonrasını kısmını göstermeyecek şekilde programı açacaktır. Ama e, biz virgülden sonrasını da göstermesi için integer yerine float komutunu kullanıyoruz arkadaşlar. Veya bir diğer komut ise e, bir diğer değişken ise arkadaşlar double değişkeni arkadaşlar. Bu şekilde de e, virgüllü bir ifadeyi çağırabilirsiniz arkadaşlar. Float gibi. E, bunun float'la double e, benzerdir arkadaşlar. Pek bir farkı yoktur. Bir diğer komut ise arkadaşlar char değişkeni mesela. Char değişkeninde ne olsun? Ee, tırnak içinde ama tek tırnak içinde A olsun mesela. Ee, daha sonra bu B olsun diyelim.
Daha sonra bu da C olsun diyelim arkadaşlar. Bu şekilde tek tırnak içinde e, harfler yazarak e, char komutunun değişkenini göstermiş oluyoruz arkadaşlar. Bu şekilde A değerini göster A, B değerini göster B, C değerini göster C olarak komutu çağırıyoruz arkadaşlar. Ve bir diğer e, şey ise mesela değişkense arkadaşlar bool değişkeni arkadaşlar. Bool değişkeninde şu şekilde A, B, C değişkenlerimiz olsun gene. A'mız true olsun mesela. True false için kullanıyoruz genellikle. A'mız true olsun. B'miz false olsun. C'miz de gene true olsun arkadaşlar. Bu şekilde komutları çağıracak olursak arkadaşlar. Göreceğiniz gibi bir, sıfır, bir. Yani C plus plus'ta true, false ve true yazarak true'nun karşılığı bir, false'un karşılığı sıfır olacak şekilde tanımlamış oluyoruz arkadaşlar. Bunu genellikle if else kalıplarında kullanıyoruz arkadaşlar. Onu da ilerleyen derslerde göstereceğim. Yani dediğim gibi bool komutunu true false işlemlerinde bir sıfır değerlerini tanımlamak için aslında kullanıyoruz arkadaşlar. Bu derslik bu kadardı. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.